İslam medeniyetinin kökleri Kur'an ve hadistir. Bundan dolayıdır ki İslam beldelerini gittiğinizde, ziyaret ettiğinizde hem Kur'an'ın izlerini hem de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğretilerini görebilirsiniz. İşte bugün Fatih'teyiz. Ecdadımızın bizlere yadigarı olan bu güzel mekandayız. Aslında medeniyeti kavramanın en temel vesilesi o medeniyeti kuran büyük şahsiyetleri algılamakla başlar. Soralım kendimize, çok geriye gitmeden Fatih Sultan Mehmet'i ne kadar tanıyabiliyoruz? Onun bize emaneti olan bu güzel beldeyi ne kadar tanıyabiliyoruz? Medeniyeti algılamak, anlamak aslında işte buradan başlıyor. Sorsak, birazcık muhabbet etsek insanlarla, desek ki Fatih'ten bize bahsedin. Zannediyorum bir dakikayı geçmez belki de cevapları. Ama biz İslam medeniyetinin sahipleri olarak gittiğimiz her yere İslam'ın özünü, yani barış ve esenliğini götürdük. Bence bu Ramazan'da tekrardan kendimizi muhasebeye çekmemiz gereken bir konu daha var. Medeniyeti ne kadar özüne uygun bir şekilde aktarabiliyoruz? Evvela kendimiz bunun farkında mıyız? Ya da evlatlarımızı ve çocuklarımızı bu medeniyetin birer mirasçıları olarak yetiştirebiliyor muyuz?
Efendimizin mücadelesine mazhar olmuş bir zattır. İstanbul fethi ona nasip olmuştur.
Fatih Sultan Mehmet, Allah hepinizden, Allah onlar razı olsun. Allah ecdatlarımızdan razı olsun.
Fatih Sultan Mehmet bugün bizim dedemiz, atamız, bize hediye ettiği bir beldede yaşıyoruz. Ve nitekim de buradayız. Medeniyet anlayışı onun İslam örf adetine göre medeniyet anlayışı vardı. Onu uyguladı ve muvaffak olduk. Üç cihanda da muvaffak olduk. Osmanlı.
Şimdi biraz daha derine gidelim ve Fatih Sultan Mehmet'in o zihin dünyasını anlamaya çalışalım. Daha henüz ufacık yaşlarında İstanbul'un fethine hazırlanıyor. Bunun için kendisinde olması gereken özellikleri sorguluyor. Ona göre hocalarından eğitim alıyor. Ve kendisi İstanbul'u fethettiğinde hem İslamiyet'in o özü olan özgürlüğü, insanlara barış ve esenliği dağıtıyor. Çok iyi biliyoruz ki toplum, yani o zamanki Konstantinopol şöyle demişti: biz kardinali görmek yerine Osmanlı sarığını tercih ederiz. Aslında Fatih Sultan Mehmet'i anladığımızda İslam medeniyetinin varisi olmak ne demek daha iyi anlayacağız. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de 750'den fazla yerde ilim kelimesi ve türevleri geçer. İşte İslam medeniyetinin kökü ve temeli de ilimdir aslında. Fatih Sultan Mehmet bunu anlamış ve bunu algılamıştır.
İstanbul'un kapılarını bu şekilde, bu vesileyle açabilmiştir. Ve İstanbul'u fethettikten sonra halka herkesin özgür bir şekilde dinini yaşayabileceği müjdesini vermiş. Öte yandan matematikte, fende, kimyada, fizikte, İslami ilimlerde her kim etkinse, her kim ünlüyse o alanda onları başkente, payitahta İstanbul'a getirmiştir. Mesela Ali Kuşçu büyük bir matematikçidir. Kendisinin matematikteki eserleri hala meşhurdur. Ve bu yüzdendir ki Fatih Sultan Mehmet Han Sahn-ı Seman medreselerini kurdurmuştur. Ne demektir Sahn-ı Seman? 8 bölüm, 8 oda anlamına gelir. Ve burada birçok öğrenci hem dünyevi ilimleri hem de ahiri yani dini ilimleri öğrenmekteydi. Bir kuş tek kanatla uçamaz. İşte Fatih Sultan Mehmet Han bunu da algılamış ve medeniyeti iki kanatlı uçacak kuş misaline benzetmiştir. Bundan dolayı Osmanlı'da medreselerde hem ilmi hem de ahiri yani dini ilimler okutulurdu. Peki bugün soralım kendimize. Gerçekten dedelerimizin 16. yüzyılda, 17. yüzyılda yakalamış olduğu o bilgi birikimine bugün sahip miyiz? Yoksa ileri doğru giderken geriyi bile yakalayamıyor muyuz? İşte tam burada şu soruyu sormak gerekir. Biz o medeniyeti ne kadar algılayabiliyoruz? Hani dedik ya, ilim kelimesi. Kur'an'ın ta kendisi aslında. Ve işte içinde bulunduğumuz bu ayda indirilmeye başlanılan Kur'an, bugünkü sahip olduğumuz medeniyetin temel taşı. Ve onun hayata dönüşmüş hali olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin baştan sona olan hayatı. Peygamberimiz Medine'ye ilk geldiğinde yaptığı ilk iş Mescid-i Nebevi'yi inşa etmek olmuştu. Ve onun hemen bir köşesinde ilim halkası kurdu. Ve onun ismi Ashab-ı Suffe'ydi. Bakınız Fatih Sultan Mehmet taktiğini, tekniğini kimden almış? İstanbul'u fethettikten sonra bu güzel medreseleri inşa etmiş, camileri inşa etmiş ki İslam medeniyeti burada da yeşersin ve burada da daim olsun. İşte bundan dolayıdır ki Kur'an birçok yerde ilme vurgu yapmış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelir gelmez ilim halkaları kurmuştur. Rabbim bu güzel ufku anlayarak Ramazan-ı Şerif'in bu güzelliklerinde gerçekten bu ufku hayatımıza da yansıtabilmeyi nasip eylesin. Gerçekten ilmi noktada ne kadar ilerlersek İslamiyet'i de, Müslümanlığı da ve bize miras olan bu medeniyeti de o kadar güzel aktarabilir ve yansıtabiliriz. Rabbim o günleri bizlere göstersin. Lakin çok çalışmalı ve çok çaba göstermeliyiz. Hem aileler hem de evlatlarımız, bütün birey topyekün bir şekilde dedelerimizden miras olan bu güzellikleri aktarabilmenin heyecanıyla dolup taşmalıyız. Rabbim onlardan eylesin.